Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün P K X D, yani P K X D diyorum. Eski P K X D'yi inceleyeceğiz. Önceki videomda da zaten demiştim. Eski P K X D'yi inceleyeceğiz diye bir video çekeceğim diye. Şimdi arkadaşlar eskiden burada böyle bir yer vardı. Tabii önce bir eski P K X D'ye benzetelim de kendimizi. Öncelikle öyle yapalım yani. Ee, önceden kuaför falan olmadığı için bu yüzlerin çoğu yoktu bence. Ee, o yüzden şuradan neşeli bir yüz seçebiliriz. Bu yüzler kuaförde geldi diye hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar ben eski P K X D varken iki bin on dokuzda bazen oyuna girmiştim. Bir hesap açmıştım. Ama onun ismi de YouTuber'ım ben de. Ee, yani öyle. Şimdi arkadaşlar arkamızda Moleza çantasını giysek yok. Bu iki bin yirmi beşte geldi. Ya, yok iki bin yirmi dörtte geldi. <laughs> Bu iki bin yirmi dört ya da yirmi üçte de vardı ama bence bunu takmayalım. iki bin on dokuzda falan yoktu. <clears throat> Ama bu bence vardı bu iki bin on dokuzda. Çünkü Jenny'nin şeyinden çıktı bu. Tabii Jenny deyince bazı blinkler Jenny deyince şey sanabilir ama oyundaki Jenny. Jenny, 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 Jenny. Sonra ya da işte burayı görmeye gelen bir iki bin yirmi beşten geleceğe gelen ya da eski yıllara gelen bir kişi gibi Wednesday olarak mı gitsek oraya? Geldik zaten de. Bence altımıza bu kotu giyebiliriz ya da bu eteği. Bence kot daha iyi. Bir şey vardı benim de neyse o kombinde. Ee, sonracığımıza. Bu arada arkadaşlar yeni yoldaş gelmiş üç bin beş yüze. Hemen aldım. Bu arada arkadaşlar birinci oldu kulübümüz. Tabii ki de ben takas hesabımdan, arkadaşımın hesabından geldim kulübümüze. Öyle yani. Hmm, şöyle bu şapkayı da takabiliriz. Ya keşke eskisi bende olsa. Vardı da. Sonra bir anda silindi. Bunun bu arada arkadaşlar evcil hayvanınıza göre olanı varmış. Sonrasında işte arkadaşlar. Ee, bunu böyle evcil hayvanımıza takacağımız bir şey de varmıştı da ben onu bulamadım. Neyse.
S. Burada konuşma yeni gelmişti ve İngilizce şeyler vardı diyecektim de İngilizce değil, neyse. Su denizin neyse değil. Neyse. Diye. Neyse arkadaşlar. Şimdi uçağımızda öncelikle bir kuş bakışı yapabiliriz. Kuş bakışı. Bu arada arkadaşlar kuş bakışı da yukarıdan bakmak. Ya oha arkadaşlar, dünyamız ne kadar güzelmişti ya. Ya daha okul bile yokmuştu. Acaba buradan bir eşya alabilir miyiz? Neyse bakın arkadaşlar, burada kuş bakışı dünyamıza. Ben öncelikle şu tarafı gezmek istiyorum. Şimdiki arkadaşlar. Bu da üçüncü yıl dönümüymüş. <laughs> Ama buralarda keşke bir eşya falan satsalardı değil mi arkadaşlar ya? Ne güzel biz de buradan bir şeyler alırdık. Gerçek dünyamıza götürdük. Yani oyundaki gerçek dünya şu an iki bin yirmi beş yılına götürdük. Hı. P K X D'nin bence en güzel huyu da bu arkadaşlar. Çünkü bazı eski şeyleri oyuna yeni getiriyor. Bir de arkadaşlar lütfen bana önceki videomda dediğim gibi hediyeler yağdırın. Benim hayalim istemeyeceğim kadar hediyemin olması. Neyse arkadaşlar, öncelikle burada eski yıl dönümlerinin şeyleri var. Burada ikinci yıl dönümü, yani oyun iki bin yok bin yok iki bin değil, iki bin on, iki bin yirmi ya da iki bin on sekizdendir. Sanırım oyun iki bin on dokuzda mı kuruldu, iki bin on sekizde mi kuruldu tam hatırlamıyorum. Ama oyun altı yıllık olduğuna göre, oyun iki bin on dokuzda kurulduğuna göre iki bin yirmi bir yılınmış. Yılınmış. Şimdi bu havuz var ya, bu deniz var ya, bu deniz çok iyi bir denizdi. Bu denizi ben çok seviyordum arkadaşlar. Bari e, şu arkada da açık olsaydı da içeriği gezerdik. Neyse arkadaşlar, bari okul açık olsaydı. Neyse. Ama gerçek hayatta okulların açılmasını istemiyorum arkadaşlar. Oha, yerde bir şey varmış. Çünkü arkadaşlar eğer okullar açılırsa gerçekten de bazen video çekmeyi unuttuğum gibi iki hafta sonra da video gelebilir.
Yani o yüzden siz videosuz kalırsınız. Tabi derslerinize de vakit ayırın arkadaşlar. Ben izleyin demiyorum hep de. Kötü örnek de olmayalım yani. Bu kişi yedi mi sanki? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Devam K diyelim biz. Sonra böyle. Tabii kreatör olsaydım ya da e, şu premium biletim olsaydı özel dünyadan gösterirdim de. İşte yani. Neyse arkadaşlar. Sonracığımıza e, Eylül'lerden de izleyebilirsiniz eski P K X D videolarından. Hmm, onlarda da gösteriyorlardı zaten. Böyle şeyler var. Evler o zaman daha güzeldi bence ve daha büyüktü. Hmm. Ya arkadaşlar, ben de şimdi ben şunu çok seviyorum. Çok tatlı. Bende sivri baş var arkadaşlar ama bunun bunun bende aksesuarı var ama bu bence şey değildi. Bende üç boynuz var ama pufuduğum bineği yok. Sivri baş, bakın. C yazınca ne kadar şey çıkıyor. Hepsi binek. Sivri baş. Bakın. Sonra üç boynuz. Bakın. Sonra pofuduk. Aa, iki tane varmış. Ya arkadaşlar, iki ayaklı pofuduğunuz veya joker sağlık dostunuz varsa lütfen bana verin. Bana bana verin. Bana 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 bana. Lütfen lütfen. Sanki şey gibi olmadı mı? Geri dön, geri dön gibi. Aslında bu güncellemeler geri dön, geri dön, ne olur geri dön gibi bir şey. Neyse. O zaman videoyu bence bu sefer de şurada kapatabiliriz. Yüzelim, yüzelim, yüz, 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 yüz olana kadar. Yüz, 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 yüz bu onu bulana kadar. Yüz, yüz labubuyu bulana kadar. Labubu istiyorum. Labubu, labubu. Labubu ver bana. Neyse. <clears throat> Labubu, labu, labu, labubu. Lütfen ver bana. Labubu, labubu. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiş bulunmaktadır. Görüşürüz.